Buna kodum salağa. Laf dinle sikerim seni götten.
Sen, sen ebesinin amından gidiyorsun. Ne diyorsun?
Ne diyorsun lan? Neredesin lan sen? Niye saldırıyorsun oğlum sen köpek gibi? <laughs> Tamam aldım kral. Sakin kal. Ya sen. Ve dikkat et, tasarruflu ol.
Evin içine girelim de evin en üstüne çıkalım. Gel.
Gel.
Üst kata.
Adam burada.
Shift bas. Eşek koşmaya.
Aha adam götten girecek sana kral. Adamın amına. Ee, senle Lake'de el aldık be kral.
Sen anca elini alırsın.
Bak şimdi ölecek. Ben öldüm ya, bak o da ölecek. Altta baba baba yanıcıyı nereye attı?
Yarrak hani altta solda adam açılmış.
<laughs> Ne bileyim oğlum.
<laughs> Bak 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 bak. Rezilliğe bağlı, rezilliğe bağlı. Bak kafa nasıl girip girip çıkıyor bak bak. <laughs> Biz niye bu bombayı kurmuyoruz?
Orospu. Adam adam tam solunda.
Sanki gözüküyor muyum? Sanki çiçekte gözüküyor muyum?
Tamam oğlum, ölüsüne ölüsüne sıkıyor valla. beş mermi normal bir insana sıksan anasının amını.
Sen öldün mü?
Yok kanki, hayattayım. Bak taba basması yok mu bir de?
Tava bastığımı nereden görüyorsun?
Ben görürüm. Gel kral gel. Panayır var gel.
Cem Yılmaz mısın kanki sen?
Ee, biraz var.
Zıplatayım da seni yukarıdan vur gel.
Ay. <laughs> Sen yaptın diye ben de yaptım.
Adam arkandan seni yürüyor. Adam arkandan seni vuracak.
Ne vuruyorsun lan sen benim abi vuracak adamı?
Ananı yukarıdan basalım durmak yok. W'den elini çeken ibnedir.
Tamam lan. Siktir git amına.
Kanki aşağı düşeceğim bu gidişle. Çekme çekme bas. Çimentoların oraya basmış.
Çimentoların arasında seni yatırıp ee, var bir hayalimiz. Benim bir sorunum var.
Bak ibne.
Latin amcına doyamıyorum ya. Ay.
Aynı anda headshot attık adama amına koyayım. Seninki gitti.
Bu sefer kemerden yapıyoruz kral. Gel. Bak bir tanesi gitti bak.
O zaman buradan flashlayayım. Kemerden vurayım.
Korkudan gitti bir tanesi, gördün mü? Amına koydum seni. O, <laughs> o neydi ya, o ne? Bekle bıçaklayacağım. Bekle ama.
Canım iki vurma canım iki. Al
Vursana adamı gerizekalı, seksen dört vurmuşum.
Geri zekalı.
O A W P ile pushluyorsun gerizekalı.
Ben beyaz ekran nasıl vurayım?
A W P, A W P'yi aldığında tünelden geri kalacaksın.
Mal. Ya geri zekalı niye önüme bomba atıyorsun?
Öldüm Meray.
Aşağıda aşağıda. Sağda.
Sağda ha.
Sağ işte aşağı sağ.
Amına koyayım aşağı orası sen.
Aşağı ince sağa dönecek. <laughs> Kanka sen ağladın mı ne yaptın ya?
Allah'ım böyle arkadaşlar, böyle salak arkadaşlarınızla yoldaş kalın.
Ne? Ne? Ha? Ne? Ha?
Baksanıza duymamazlıktan geliyor.
<laughs> Geliyorlar.
<laughs> Ne yapayım ben? Ya, aptalsın kanki sen.
Ne?
Ya çık şuradan sikeyim.
<laughs>
Bak kendini simple zannediyor bak baba. Kenny S zannetti kendini.